Anne! Anneciğim! Çok üşüyorum!
Anne! Oğlum! Yavrum! Dayan yavrum! Kurtaracağım seni!
Anneciğim! Çok üşüyorum anneciğim!
Biraz daha dayan yavrum!
Ne olur aç kapıyı!
Canım benim, canım! Aç ne olur, ne olur aç!
Anne!
Aç şu kapıyı aşağılık herif! Aç diyorum sana Allah'ın cezası! Aç, aç şu kapıyı! Ne olur aç, çocuğum hasta olacak! Ne olur aç, ne olur aç şu kapıyı! Aç kapıyı!
Biraz daha yalvaracaksın. <laughs>
Aç ne olur! Ne istersen yapacağım! Çocuğum hasta olacak, aç ne olur!
Aa, huysuzlanmayacaksın ama.
Tamam, aç kapıyı!
Aa.
Yavrum! Yavrum! Yavrum!
Çocuğu bırak, gel.
Gel buraya. Yoksa ikinizi de öldürürüm.
Çocuğum hasta olacak. Bırak evimize gidelim. Ne istiyorsun bizden?
Taktım sana. Seni istiyorum ben.
Evli bir kadınım ben, anneyim. Çocuk her şeyi anlıyor. Onun da dünyasını kararttın. Bırak bizi. İstediğin kadar para vereyim sana. Memleket kadın dolu. Ne istiyorsun benden? Polise de gitmem. Ne olur bırak bizi.
Küçük gördün beni değil mi? Tuvaletleri, ortalığı temizliyorum diye iğrenerek bakıyordun bana.
Sana öyle gelmiş. Bana ne senin yaptığın işten?
Kocan gibi bir galerim olsa, çok param olsaydı, ilgini çekerdim değil mi? Çünkü her şeyiniz para sizin. Parası olmayan sevemez. İstekleri olamaz. Ot gibidir, ot!
Evli bir kadınım ben. Anlamıyor musun? Başka kadın mı yok?
Yok, senden başka kadın yok.
Gel! Gel! Hadi gel! Ne istiyorsan yap! Yap da göreyim erkekliğini!
Öyle değil. Benim istediğim gibi olacak. Giy bunları.
Giymiyorum!
Giyecek misin? Giydireyim mi?
Ben sana sonra gösteririm.
Kalk hemen giyin. Hadi!